Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Marvel'in sekseninci yılına özel dergisini inceleyeceğim. Ön kapakta Spider-Man, Spider-Gwen var. Böyle bütün Marvel karakterleri var. Şurada gördüğünüz gibi Marvel sekseninci yılına özel dergisi. Arkası da şöyle. Marvel'in tarihi adlı bir tane şey. Şurada içinde çıkarmalarla tamamlayabileceğiniz bir çizgi roman var. Burada iyi ki doğdum Marvel yazmış. Böyle stickerlar, dergiden stickerlar çıkıyor ve arkalarında numaralar var. Mesela içinden on dokuz çıkıyor. on dokuz böyle üstünde numaralar var. İşte on dokuzuncu kutuya yapıştırıyorsunuz. Burada böyle yazılar var. Mesela burada Kaptan Amerika'nın ilk görünümü var. Burada Marvel'in ilk çıkışları var. Mesela şunu öğreniyoruz ki Marvel bin dokuz yüz kırkta çıkmış. Burada benim stickerla yapıştırdığım bir tane sayfa var ama pek olmadı. Arkadaşlar bu arada e, bir şey göstereceğim. Her, her bir yılın sonunda dönemin kahra-, dönemin kahramanları ve e, dönemin yazarları adlı bir kutu var. İşte orada dönemin en çok sevilen kahramanları ve dönem, o dönemin yazarları var. Burası Mar- Marvel Canavarları ve Aşk adında sayfaları var. Burada bunun kim olduğunu bilmiyorum ama Marvel ile ilgisi olduğunu biliyorum. Burada mesela Groot'un bir, e, çizgi romanının bir tanıtımı var. Groot eskiden böyle görünüyormuş. Özel dosya sayfaları var. Adı Telesoft Superson. Pek tam okuyamadım İngilizceyi. Burada sayfalar var yapıştırabileceğiniz. Burada mesela Örümcek Adam, bin dokuz yüz altmışlarda Örümcek Adam kurulmuş. Burada mesela Demir Sörfçü ve Thor var. Burada etkinlikler var işte. Avengers'ın bir fotoğrafı. Hulk ve Wolverine'in kapışması. Mesela dönemin kahramanlarını okuyayım bir kere. Dönemin kahramanları: Örümcek Adam, Yenilmezler, Kaptan Marvel, Warlock, X-Men ve Eternals. Onu bilmiyorum adını. Burada Thanos ve Iron Man'in savaşma sırası var. Thanos eskiden çok çirkinmiş. Burada The Amazing Spider-Man ikideki Göben Hobgoblin, yani Green Goblin Örümcek Adam'ın kız arkadaşını öldürüyordu. Burada yine özel dosya sayfası var. Marvel Korku serisi. Burada e, hayalet sürücü var arkadaşlar. Burada sonraki yıldızlığa bin dokuz yüz seksenlerde kurulmuş. Burada Daredevil hakkında var. Bir de Punisher, yani cezalandırıcı. Cezalandırıcı Marvel Kahramanlar Turnuvası'nda da var. Onun videolarını pek gönder göndermeyeceğim. Burada Venom ile ilgili bir tane söz var. Örümcek Adam'ın kostümü Eddie Brock'a geçti ve Venom ortaya çıktı. Bunu üçüncü filmde de biliyoruz eskilerde. Burada Venom'un tamamlayabileceği sayfa ve burada Avengers'a tamamlayabileceği bir tane şeyler var. Mesela burada Hulk'ı yapıştırdım. The Incredible Hulk çizgi romanından. Bir de The Infinity Gauntlet. Burada Fantastic Dörtlü var. Burada Doktor Doom. Böyle yine dönemin kahramanları var. X-Men, X-Force, Deadpool, Örümcek Adam, Venom, Wolverine, Hulk. Böyle sayfalar var. Marvel'in tarihini yazan parçalar var. Hatta Carnage'in doğumu ile ilgili bir tane şey var. bin dokuz yüz doksanlarda Venom'un oğlu ile tanıştık. Psikopat, acımasız katil Carnage. Gerçekten psikopat dediği gibi. Böyle sayfalar var işte arkadaşlar. Marvel Millennium ve sonunda iki binlere geldik. Sonra burada dönemin kahramanları var yine. Burada Örümcek Adam var. Burada Civil War'dan şeyler var. Kaptan Amerika Iron Man'e vuruyor kalkanıyla. Böyle Iron Man'in şeyi çatlıyor. Kaptan Amerika bakıyor ve uff, Iron Man bitmiş. Bunu gece görseniz Ben kaçardım oradan. Burada yine özel dosya bölümü var. Pencerenizin dışındaki dünya. Burada var. Burada bir tane kim? Bu, bu herhalde Magneto'nun gençliği. Burada yine bir tane sticker yapıştırdığım var. Burada Spider-Man evrenindeki şeyler var. Sonra son son sayfa özel dosya Marvel teknolojisi. Burada da kapakta dediği gibi bir tane e, roman var böyle. Ha, arkadaşlar buradaki yazı da eksik etiketleri nereden bulabileceğini gösteriyor. Arkadaşlar merak etmeyin, bazı stickerlar derginin yanında hediye olarak getiriliyor. Sonra da örümcek adamın dergiden çıkan oyuncağını göstereceğim arkadaşlar. Mermi pardon. Şöyle bir tane silah arkadaşlar. Şöyle bir silah. beş tane mermisi var. Hemen geliyorum, göstereceğim. Tamam arkadaşlar, şimdi yüzümü pek göstermiyorum ama ay maske. Atlasın bitiyordu. Böyle arkadaşlar bir tane silahı var Spider-Man'in, logosu var. Şuraya döndürdüğünüzü pat atıyor. Şuradan çıkartıyor. Mesela bir tane mermi koyuyorum içine. Hatta bütün mermileri koyayım. Bir tane daha koyacağım ve şimdi burayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Buraları döndürdüğünüzde atıyor. Böyle güzel bir oyuncağı var arkadaşlar. Açıklamaya da e, eksik bu dergiden olanların eksik çıkartmaları nereden alabileceğini açıklamalar kısmında yazacağım arkadaşlar. Neyse videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomdan daha kısa haberdar olmak için aşağıdaki zil butonuna tıklamayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.